Yani bizim bir de sloganımız var. İslam gelecek, dertler bitecek. Ne İslam gelecek, ne dertler bitecek. İslam geleli 1500 yıl olmuş, dert bitmeyecek, biz dertlerle savaşacağız. O dertleri aşarak Hakk'a yaklaşacağız. Hazreti Ali geldi, dert bitti mi? Hazreti Ali, Ebu Bekir, Osman geldi, dert bitti mi? Hangi peygamber geldi, dert bitti? Biz o dertlerle savaşacağız. Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. O dertlerle savaşacağız. Onun için hemencecik böyle kendimizi yakın olan zaferlere planlayarak vaktimizi boşa geçirmeyelim. Öyle dışarıdan İslam falan gelmeyecek, siz geleceksiniz. E gelin. Niye gelmiyorsunuz? Demin arkadaşımız söyledi işte buraya kara saçlı gelip ak saçlı gidiyoruz dedi. Ya 70 yıl oldu komünizm kurulalı. Biz burada 30 yıl oldu. Komünizm 70 yılda 2,5 milyar insana ulaştı. Almanya 1950'de taş üstünde taş yoktu. 1962'de işçi aldı bizden. 70 yıl içerisinde komünistler geldiler. Ki şimdi yıkıldı komünizm bakın. Türkiye'de iktidar olma mücadelesi verdiler. Suriye'de iktidar oldular, Irak'ta iktidar oldular, Mısır'da iktidar oldular, Sudan'da iktidar oldular, Etiyopya'da iktidar oldular, Somali'de iktidar oldular, Yemen'de iktidar oldular, daha son Afganistan'da iktidar oldular. Onlar gelip iktidar oluyorlar. Onlar hak gelecek, hakim olacak mı diyor. Ben gelip iktidar olacağım diyor. Sen niye iktidar değilsin burada? Niye illa Türkiye'de mi iktidar olmak zorundasınız? Komünistler Moskova'da iktidar olduktan sonra geldi İstanbul'da iktidar olma savaşı verdi hilafet merkezinde. Siz de Rotterdam'da iktidar olacaksınız. Bonn'da, Washington'da, New York'ta. Aklımız ermez değil mi? Biz daha muhtar seçiminin nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Öbürü kolay. Yani laf ile nizam, ne o? Laf ile dünyaya nizam vermek kolay. Kendi hanelerinde bin seyyiat bulunur, bin günah bulunur diye bir laf var. Laf olarak böyle dünyaya hemencecik nizam vermek kolay. Niye siz burada iktidar değilsiniz? Olamazsınız. Çünkü siz bu iktidarı hazırlayacak kadınlara sahip değilsiniz. Çünkü siz bu iktidarı hazırlayacak okullara sahip değilsiniz. Çünkü sünnetullah'ı yerine getirmediniz. Hep Yahudilere küfrettiniz ama onlar ne yaptılar bakmadınız.
Karanlığa küfretmek çözüm değil sadece. Karanlığa küfretmeyi bırak da kalk Allah aşkına bir mum yak. Işık ancak öyle gelir. Siz değil sadece kendi çocuklarınızı, Hollandalı çocuklara öylesine eğitim vereceksiniz ki İslam buranın yerleşik dini olacak. Göçebe dini değil, işçi dini değil. Allah'ın dini. Burası da Allah'ın arzıdır. Doğu da batı da Allah'ındır. Hollandalılar sizi zor sallar cennete. Öyle başınızı örtü veriyorsunuz, sakalda bırakıveriyorsunuz, cennete gideceksiniz öyle mi? Öbür dünyada size sorar Hollandalılar, siz Allah'ın halifesiydiniz de bize dininizi anlatmadınız ki. Dinimizi biz karımıza bile anlatmadık. Bırak karımızı kendimize söylemedik ki. İşte babamızdan miras, 2 dönüm tarla, bir ev, bir din, bir de mezhep. Geçinip gidiyoruz. Yani bu dini biz mi seçtik? Yani hangi dine inandığımızın delillerine sahip miyiz? Kur'an'ı okuduk mu? İmam-ı Azam'ı niye seçtiniz? Şafii değil de niye Hanefisiniz? Konyalılar Hanefidir. Ne olmuş? Şartları vardır. Kur'an-ı Kerim de yaşamak için Allah'ın rızasına uygun bir bize hüküm olarak geldiğine göre zamanın şartlarıyla ilgili. Eğer burada kadın meselesi konuşulacaksa Kur'an-ı Kerim'deki kadın ayetleri. Maide suresinden şu ayet, Nisa suresinden şu ayet, şuradaki şu ayet okunur. Ve ben de konuşurken eğer o ayetin dışında konuşmuşsam ikaz edilir. Sen Kur'an'ın dışına çıkıyorsun diye. Ama tabii biz madem Arapçayı bilmiyoruz, inşallah öğreniriz, çocuklarımız öğrenir. Bir insanın 3 dili olması lazım, bir Müslümanın. Daha aşağısı bir Müslümanı kurtarmaz. 3 dil en az. Manasını okuyacaklardı size. Allah böyle buyuruyor bu konuda diye de. Bilecektiniz ki ona göre amel edecektik. Kur'an-ı Kerim öyle okunsun diye okunmaz tabii. Onun için bu işlerimizi yeniden gözden geçireceğiz. Yani Allah'ın rızasına uygun olarak dinimizi yeniden tasih etmek zorundayız. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili olarak şöyle bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu aminu. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, iman ediniz. İmanımızı, amelimizi yeniden Kur'an'la, Resulullah'ın sahih sünnetiyle tasih etmek zorundayız. Böyle hemencecik Müslüman oldum demekle yakınızın bırakılıvereceğini mi sanıyorsunuz siz? Sizden önce gelenlerin başına gelenlerin sizin başınıza gelmeden cennete girdirilivereceğinizi mi sanıyorsunuz? Bize demin de söyledim. Babamızdan miras kalan, atalarımızdan gelen bir din var. Onlardan ne gördükse onu yaşıyoruz. Ya babalarınız hiçbir şey bilmeyen cahiller idiyse de mi?
Bu Hristiyanlar için söylenmiştir ama. Ya da birilerine soruyoruz, o ne derse dinimizi ona göre tarif ediyoruz. Halbuki biz yani dili paka bakarak Kur'an'ı tarif etmeyeceğiz. Kur'an'a bakarak dili pakı tarif edeceğiz. Aksi halde işte bugünkü gibi Müslümanlar 40 parçaya ayrılır. 40 çeşit Müslüman çıkar. Niye? Onların hepsi hocalarının, hacılarının, şeyhlerinin, liderlerinin dediklerini din zannediyorlar. Ona göre Kur'an'ı tevil ettikleri için de dinlerinde ihtilafa düşüyorlar. Allah'ın dini bir tanedir. Müslümanlar da tek bir cemaattirler. Kim ki ikinci bir cemaattan söz ediyorsa ya yeni bir Allah, ya yeni bir kitap ya da yeni bir Resul bulmuştur kendisine. Nurcusu, Süleymancısı, Kadirisi, Nakşisi, Şafisi, Hanefisi, biz tek bir cemaatiz.